Avrupalı liderlerin geçtiğimiz hafta krizle boğuşan İtalya ve İspanya'yı kurtarmak için vardığı anlaşmaya dair ilk soru işaretleri Finlandiya ve Hollanda'dan geldi. Bu iki ülke Avrupa İstikrar Mekanizması'nın borçlanma maliyetlerindeki artışın önüne geçmek için tahvil alımına karşı çıkacaklarını bildirdi.
Le plus grand problème de l'Europe,
Avrupa'da bir karar alındığında alınmış olmuyor zira ertesi gün bir ülke veto hakkını kullanarak diğerlerini bloke edebilir.
le jour après, le lendemain, un peut poser son veto et bloque tous les autres. Et ça, c'est
Avrupa'nın en büyük sorunu bu. Bu durum Avrupa'yı yatırımcılar için cazip hale getirmiyor.
confiance, de la confiance pour l'Europe.
Açıklamanın ardından anlaşmanın tehlikede olduğu endişesiyle birlikte Euro düştü ve yatırımcılar Alman tahvillerine yöneldi. Kalıcı kurtarma fonunun ikincil piyasalardan tahvil alabilmesi için Euro bölgesinde bulunan 17 ülkenin onayı gerekiyor.
Je pense que le dernier sommet a surtout acheté du temps, de nouveau, comme ça a déjà été le cas
2011 yılında olduğu gibi son zirvede zaman kazanıldığına inanıyorum. Zira krizi tamamen bitirmeyecek birkaç pozitif karar alındı.
quelques décisions positives, mais qui ne vont pas résoudre la crise
Krizin en kısa zamanda tamamen son bulması için ekonomik, siyasi ve bütçe konusunda birlik gerekiyor.
définitivement. Il faut le plus possible mettre sur pied une union économique, une union budgétaire et une union politique.